Herkese merhabalar. Sizlere bu videomda Excel'de kısa yollardan bahsedeceğim. Burada kısa yollardan ilk baş CTRL-S çalışma kitabını kaydeder kısa yoluyla başlayalım. Bunu daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. CTRL-S'ye bastığınız zaman bu dosyayı kaydet çıkar. Peki çalışma kitabını nasıl kapatırız kısa yol tuşuyla? Bu da CTRL-W tuşuyla. CTRL-W tuşuna aynı anda bastığınızda hemen karşınıza çalışma kitabını kapatma ekranı çıkar. Bizim burada dosyamız kayıtlı olmadığı için bu dosyada yaptığınız değişiklikler kaydedilsin mi diye soruyor. Kaydedersek yine dosya adını ve kaydedeceğimiz dosyanın konumunu seçeceğiz buradan. Ve bu şekilde kaydetme işlemini tamamlamış olacağız. Burada CTRL-S kaydeder, CTRL-W çalışma kitabını kapatır dedik. Onun dışında örneğin buraya bir isim yazalım. Böyle bir isim yazdığınızda hızlı bir şekilde burada ismi CTRL 2 tuşuna aynı anda bastığınızda metni kalın yapar. CTRL artı 2 rakamla 2 olan tuşa bastığınızda metni kalın yapar. Aynı şekilde CTRL 3'e bastığınızda metne italik yapar. CTRL 4 tuşuna bastığınız zaman da bu sefer metne alt çizgi ekler. Bu işlemleri kısa yollarını yapıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi yazı tipi alanında da bu kalın harf, italik, altı çizili olanlar hemen hızlı bir şekilde aktif olmaya başlamış. Burada gördüğünüz gibi. Burada CTRL 5 tuşuna bastığınız zaman da üstü çizili karakter uygulanır metnimize. Onun dışında burada CTRL eksi tuşuna bastığınızda yaptığımız işlemi silebiliriz. CTRL eksi tuşuna aynı anda bastığınız zaman burada seçili hücreleri silme işlemi yapar. Bu da bu şekildedir. Onun dışında burada yeni bir çalışma kitabı açmak istersek Buradan CTRL O'ya bastığınız zaman hemen dosyadan aç sekmesi açılır. Ve buradan göz attan istediğiniz gibi buradan veri alabilirsiniz. CTRL O. Örneğin yeni bir çalışma kitabı açmak istiyorsunuz. Bu çalışma dosyasının kısa yolu CTRL artı N. CTRL N'ye aynı anda bastığınızda gördüğünüz gibi hemen bize, biz buradaydık, hemen bize hızlı bir Excel dosyası vermiş oldu. CTRL N kısa yolu hızlı bir şekilde yeni bir Excel dosyası açar. Bunun dışında bir rakamla bir rakamı toplarken, örneğin bir rakamı CTRL C'ye bastığınızda diğer rakamın üstüne geldiğinizde CTRL artı Alt artı V'ye bastığınız zaman özel yapıştır iletişim kutusu açılır. Özel yapıştır iletişim kutusuyla burada gördüğünüz yapıştırma formatını soruyor. Değerleri 32 değeri 65 değerinin üstüne toplaya basarsak gördüğünüz gibi toplama işlemi yapar. CTRL Z ile geri aldığımızda tekrardan CTRL C ile kopyalayıp yine CTRL Alt V'ye aynı anda bastığınızda değerleri çıkar dediğinizde tamama bastığınız zaman gördüğünüz gibi bu sefer de çıkarma işlemi yapmış olduk. Burada CTRL yön tuşlarını aynı anda bastığınızda CTRL sağ yön tuşuna bastığınız zaman bu sefer satırın en sonuna gitmiş olduk. Tekrardan CTRL sol tuşuna bastığınızda tekrardan başa dönmüş olduk. Aynı şekilde CTRL aşağı yönüne bastığınız zaman aynı anda bu sefer de sütunun en altına inmiş olduk. Tekrardan CTRL yukarı yönüne bastığınız zaman Bu sefer de yukarı çıkmış oluyoruz. Bu işlemleri yaparken herhangi bir değer metin olmadığı zaman en sona gider. Ama örneğin burada aşağıda bir rakam olduğunu farz edelim. Burada aşağıda 33 rakamı var. Burada da aynı şekilde CTRL aşağı yöne bastığınız zaman gördüğünüz gibi 33'te kalmış oluyor. Tekrardan daha aynı işlemi yaptığınızda bu sefer 32'de kalıyor. Çünkü altta bir rakam var. Yine CTRL aşağı yöne aynı anda bastığınızda bu sefer sütunun en altına inmiş oluyor. Bu da neden kaynaklanıyor? Herhangi bir durduracak metin veya bir değer olmamasından kaynaklanıyor. Onun dışında kısa yollardan bahsetmek gerekirse biz CTRL Shift, tekrardan yukarı çıkalım. CTRL Shift G'ye bastığınız zaman da hızlı bir şekilde bize çalışma kitabımızın istatistiklerini verir. CTRL artı Shift artı G. Biz bu tuşlara bastığımız zaman hızlı bir şekilde bize çalışma kitabımızın istatistiklerini verir. Geçerli sayfanı verir ve genel olarak çalışma kitabının istatistiklerini bize vermiş olur. Bunun dışında CTRL A tuşu var. CTRL A tuşuna bastığınız zaman da bir metin, bir değer, bir tablo olduğunda değerleri içeren bütün şeyi almış olur. Şimdi 32'ye bastığımız zaman, A'ya bastığınız zaman gördüğünüz gibi hemen iki değer vardı bu sayfada. İkisini seçmiş oldu. Ama herhangi bir boş yerde CTRL A'ya bastığınızda bu sefer Excel sayfasındaki her yeri seçmiş oluyoruz. Bunun dışında CTRL Shift U'ya da aynı zamanda bastığınız zaman CTRL Shift U ile de formül çubuğumuzu genişletiriz. Tekrardan CTRL Shift U'ya bastığınız zaman da formül çubuğumuzu bu sefer daraltma işlemi yaparız. Filtrelemenin kısa yolu CTRL Shift L'ydi. Filtrelemenin kısa yolu.
Evet, Excel'de kısa yollar bu şekildedir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.